Kanada'da Türkçe haberdar olmanız için Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesi haber ve canlı yayınlarınızla karşınızdayız. Şimdi çok özel bir röportajımız var. Şu anda hepimizi ilgilendiren en önemli konulardan biri gıda güvenliği. Yani salgın, salgında gıda güvenliği sadece günlük yaşantımızı değil, yaşadığımız ülkeyi ve hatta dünyayı etkileyen çok önemli bir kavram ve bütün bunu ne yapacağız, nasıl bu süreç yönetilebilecek, bize birer birer evlerimize, yaşamlarımıza etkisi nasıl olacak ve önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Bu kritik konuyu konuşmak için karşımda yayında sevgili hocam Profesör Doktor Mustafa Koç var. Ryerson Üniversitesi, Üniversitesi'nden, Toronto'dan karşımda. Hoş geldiniz yayınımıza sevgili hocam.
Bulduk. Merhaba İrep.
Ee, çok uzun süredir üstünde çalıştığınız ve zaten uzmanı olarak görüldüğünüz bir konu gıda güvenliği. Yani salgının çok daha öncesinde zaten Ryerson Üniversitesi'nde bu alanda uluslararası bir çalışmayı yürütüyordunuz. Ee, çok önemli boyutları olan çok katmanlı bir konu gıda güvenliği. Gıda güvenliği deyince aslında aklımıza ne geliyor ve salgın gibi şu anda bizi korkutan, geleceği kestiremediğimiz ortamda e, hangi tehditlere kapısı açık?
Evet. Şimdi ben bin dokuz yüz doksan dört yılından beri Ryerson'da bu Center for Studies in Food Security diye bir de, e, araştırma merkezi kurduk. Onun e, başkanlığını yapıyordum uzun yıllar. Hala o e, araştırma merkezinde çalışıyorum. Şimdi Kanada'da İngilizce'de Food Safety ve Food Security diye ayırdığımız kavramlar Türkçe'de gıda güvenliği diye ikisi de aynı ifade ediliyor. Yalnız ben onu gıda güvencesi ve gıda güvenliği diye ikiye ayırıyorum. Food security'den kastımız gıda güvencesi. Yani insanların ihtiyaç duydukları gıdalara nasıl erişebilecekleri veya ülkelerin ihtiyaç duydukları gıdaları nasıl temin edecekleri konusuyla ilgileniyor e, gıda güvencesi. Gıda güvenliği ise bu e, eriştiğimiz gıdaların sağlıklı, besleyici açıdan e, e, güvenilir olup olmadığı ile ilgileniyor. O bakımdan şimdi bu krize girerken, bu e, virüs krizine girerken pandemiye e, hem gıda güvencesi sorunumuz var, hem gıda güvenliği sorunumuz var. Gıda güvencesi sorunumuz, yeterince gıdaya erişebiliyor muyuz? Şimdi Toronto gibi büyük kentlerin biz daha iyi e, iki bin yılında bu Y iki K krizi diye bilinen e, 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 koşullarda bütün kompüter sistemlerinin çökeceğini falan, insanların e, bankalarına erişemeyecekleri gibi şeyler tartışılıyordu. O sırada bir araştırma yaptık. Kaç gün Toronto gibi bir şehir dışarıdan gıda gelmeden e, kriz olmadan varlığını sürdürebilir diye üç gün çıktı. Üç günlük yani, ama tabii hani insanların evlerinde gıdaları var ve yani bir anda üç gün sonunda herkes perişan olmuyor ama üç günün sonunda insanlar e, gıda güvencesi sorununu daha ciddi hissediyorlar. E, bu kriz bunu da gösterdi. Gıda güvencesi var mı yok mu? Şimdi e, Kanada tarım ülkesi, hani çok zengin bir ülke, hem endüstriyel hem e, tarım açısından hem e, doğal kaynaklar açısından ve yüzde yetmiş ihtiyaç duyduğumuz gıdaları özellikle e, bizim e, tahıllarda, e, e, legümlerde yani e, baklagillerde, e, balık e, ve yağlı tohumlarda bütün ihtiyaç duyduğumuz şeyleri fazlasıyla üretebiliyoruz, hatta ihraç ediyoruz. Ama taze sebze meyvede sınırlıyız. Yani onlarda dışa bağımlıyız. E, e, Karayipler'den geliyor, Meksika'dan geliyor, Amerika'dan geliyor. E, o durduğu zaman burada fiyatlar artıyor. Sebze meyve fiyatları artıyor. O konuda sıkıntı oluyor. E, o bakımdan gıda güvencesi sorunu bu virüsle beraber ortaya çıkıyor. Çünkü insanlar çalışamazsa gelir, e, gelirleri olmuyor. Gelir yoksa nereye gidecek? Nereden alacak? Yani süpermarkete gitseniz süpermarketler dolu bile olsa alamıyorsunuz. E, ama e, yazın bunları üretmemiz lazım. Üretmek için de maalesef tarım işçisine ihtiyaç var ve Kanada'nın yeterince tarım işçisi yok.
Hepsi dışarıdan geliyorlar çünkü ve şu anda sırf onlar için özel düzenlemeler yapılıyor zaten.
E, onlardan,
Evet.
onlar da yani her yıl Karayipler'den, Meksika'dan e, on binlerce tarım işçisi uçaklarla buraya getiriliyor. E, ve onlar işte e, oldukça zor koşullarda yaşayarak bizim e, ihtiyaç duyduğumuz gıdaları burada üretiyorlar. Ama onlar buraya gelemiyorlarsa veya onların sağlığını garanti altına alamıyorsak o zaman da bir sıkıntı çıkacak. Yani gıda güvencesi açısından. Öbür taraftan gıda güvenliği açısından, yani yediğimiz gıdalar güvenli mi? Öyle de ciddi sorunlarımız var. Çünkü iki şey oluyor. Birincisi e, gıdalara konta, e, bulaş, e, hastalık bulaşabilir. E, hani şu anda çok şükür e, gıda sistemimiz oldukça güvenli, oldukça garantili ama e, bazı e, e, fabrikalarda, özellikle mesela Quebec'te bir e, e, meat processing e, plant'te e, ciddi bir sorun çıktı. E, iki hafta e, işlemlerini, çalışmalarını, faaliyetlerini durdurmak zorunda kaldılar. Çünkü bir bakteri bulaştı mı, bir virüs bulaştı mı bütün sistem yok, çöküyor. Ve e, o kadar e, merkezi bir sistem ki çok az sayıda üretici bütün ihtiyaç duyduğumuz e, et ürünlerini, tavuk ürünlerini üretiyorlar. E, özellikle ette iki tane büyük şirket egemen oluyor et kesiminde. E, onların bir e, iş yerinde bir sorun çıksa bütün Kanada etkileniyor.
Peki hocam, şimdi çok pratik bir soru sormak istiyorum izleyenler için özellikle. Şu anda hani sağlık açısından, yediklerimizin sağlığı açısından yaklaştığımızda hangi, yani almaktan imtina edeceğimiz ürünler var mı sizce? Et, tavuk ya da sebze ya da meyvelerde.
Valla bence e, imtina edeceğimiz şeyler aslında en kolay erişebileceğimiz şeyler ve her zaman e, erişmemizde sakınca olan şeyler. Şekerli gıdalar, unlu gıdalar, karbon, yani çok yüksek karbonhidratlı gıdalar e, sağlığımız için hele hele eve kapandığımız zaman e, ciddi endişe. E, insan sıkılıyor, evde e, bunalıyorsun, hadi bir kek yapayım diyorsun. Hadi bir e, börek yapayım diyorsun. Yoksa başka bir şey yok. Hadi bir makarna pişirelim, zaten vakit yok. Hani ya da sıkıldık bir şey yapalım, bir pizza yiyelim diyorsun. E, bunlar bizim hele hareket etme kabiliyetimiz sınırlıysa, dışarıya çıkıp rahat rahat gezemiyorsak bunlar bizim için en sakıncalısı. Sebze meyvede çok ciddi sorunlar yok. Erişebiliyorsak, onları temin edebiliyorsak bir de sorun yok.
Ha, şimdi tam oraya gelmek istedim.
Et.
Aslında sormak istediğim şuydu. Yani e, vücudumuzun hani sağlıklı e, yediğimiz şeyleri kullanması sağ, vücut sağlığı açısından değil de e, bulaş e, onlardan virüsün bulaşma tehlikesi anlamında dışarıdan almamayı tercih edebileceğimiz ürünler var mı? E, virüs bulaşma ihtimali daha fazla olan meyveler, sebzeler ya da paketli ürünlere mi sadece yönelmeliyiz? Onu nasıl çizebilirsiniz bize?
Yani e, bence yani ben şimdi açıkla yani gıda gıda güvencesi konusunda uzmanım ama e, beslenme konusunda e, ve toplum sağlığı konusunda o kadar kendimi e, bilgili e, hissetmiyorum. O yüzden yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama e, e, yediğimiz sebze ve meyvede, taze sebze meyve ve etlerde eğer bunları iyi pişiriyorsak hiçbir sorun yok diyebiliyorum. Yani bildiğim bu. Çünkü çok güçlü bir virüsle karşı karşıya değiliz. Bu virüs e, e, sıcaklıkla e, veya e, iyi yıkanmakla bu virüsü ata, atabiliyoruz. Yani bize de en çok tavsiye edilen elini yıka diyorlar. Elini yıkarken meyveyi de yıka, yıkarsan, sebzeyi de yıkarsan hiçbir sorun kalmıyor. Yani bir takım hani tropikal meyveler, uzun, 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 uzun yoldan gelen tropikal meyveleri hani e, bir sabunla yıkadığınız zaman dış kabuğunu da atarsanız bence hiçbir sorun yok. Yani korkacak bir sorun yok. Ama uzun vadede bunları yemezsek sorun var. Gerçekten sağlığımız açısından sorun var.
Ee, ama uzun vadede baktığımızda da bunların mesela Kanada'ya, bizlere ulaşmasında sıkıntı yaşanabileceğini görüyoruz, değil mi?
Sıkıntı yaşanabilir çünkü şöyle, e, bunların geldiği bölgelerde de sağlık sorunları olabiliyor. Yani Kaliforniya'dan geliyor, Florida'dan geliyor. Buradaki tarım işçileri e, çalışamıyorlarsa, tarım işçileri korkuyorlarsa kendi sağlıkları nedeniyle üretim orada da yavaşlıyor, üretim duruyor. Oradan üretim gelmezse bize de burada erişmiyor. O yüzden bizim buradaki üretimimizi, üretim kapasitemizi de artırmamız lazım. Ama uzun yıllardır biz bunu ihmal ediyoruz. Yani e, yerel mezbahaneler, daha küçük kesim yapacak e, işletmeleri kapattık. Çok büyük. E, yerel e, e, fırınlar, hani çok güzel ekmekler yapan bizde Türkiye'de simit fırınları vardı, bilmem neler. E, pek çok ke- e, kentte kalmadı. Bir tek bir işte e, bir donatçı oluyorsa oluyor. Onun dışında e, yerel güzel güzel Fransa'da, İtalya'da bildiğimiz gibi, Türkiye'de bildiğimiz gibi çeşit çeşit ekmekler yapan fırınlar kalmadı Kanada'da. Şöyle bir güzel ağız tadıyla ekmek yiyecek. E, bunun gibi e, ne bileyim bir e, e, konserve yapacak işletmeler bile kalmadı. Yani Ontario'da eskiden çok güzel şeftali üretiliyordu. Bütün Ontario'da kendi şeftalimizi yiyorduk. E, a, e, e, Lexington civarında domates üretiliyordu. Kendi e, konserve domateslerimizi yiyorduk. Şimdi onlar için bile Amerika'ya e, ya da yabancı ülkelere, e, e, Şili'ye sarımsak dahi Çin'den geliyor.
Ee,
E şimdi <laughs> bizim bu kapasiteyi yeniden kurmamız lazım.
gerçekten.
Yani öyle bir gecede de olmuyor bu iş.
E, bu uluslararası çerçeveyi çizdiğiniz için sormak istiyorum. Kanada gıda sağlığı, gıda güvenliği ve güvencesinde kontrol anlamında dünya ülke, ülkeleriyle karşılaştırıldığında nerede şu anda? Yani kurumlarımız e, bu kontrolleri doğru yapabiliyorlar mı? Biliyorsunuz bugün e, Food Inspection Agency'ye yirmi milyon dolarlık ek, ek bütçe ayırdığını duyurdu Başbakan Trudeau sabahki konuşmasında.
Evet.
Sağlam bir bütçe herhalde ve hatta ek müfettişler de alınacakmış.
Evet.
Evet. Yani Kanada aslında bu konuda şanslı ülkelerden biri. Yani gerçekten hem e, e, gıda üretiminde hem gıda güvenliğinde çok ciddi e, önlemler almaya al, al, alıyoruz. E, özellikle e, bu iktidar döneminde, yani e, Trudeau iktidarı döneminde e, çok daha olumlu e, önlemler alındı. Daha önceki dönemlerde kaybettiğimiz bazı e, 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 elde etmiş durumdayız. O bakımdan ben şanslı e, olarak e, addediyorum kendimizi. Gıda güvencesi açısından da, yani insanlara işlerinize gitmeyin, evde oturun dendiği zaman adamlar ne yapsın? Aç kalacaklar. E, hükümet kalkıp ben size yardım edeceğim, evinizde oturun dediği zaman ve bunu para karşılığı temin ettiği zaman, herkese belirli bir e, destek verdiği zaman insanlar da rahat ediyor ve gıda güvencesi sorunumuzu da azaltmış oluyoruz. Çünkü Kanada'da da yani e, her ne kadar çok e, olumlu şeyler söylesek de e, Toronto Üniversitesi'nde Valerie Tarasuk adlı araştırmacı, o Proof e, araştırma merkezleri var onların. Aşağı yukarı dört nokta dört milyon Kanadalı'nın senenin çeşitli zamanlarında ailecek e, gıda güvencesi sıkıntısı yaşadığını, yani yeterince e, yeterince gıdaya erişemediklerini veya yani veya e, başka e, harcamaları nedeniyle ne bileyim yani şey ama diyorsun ki ya bugün ya yiyecek, yani e, evin e, şeyini ödememiz lazım, kirasını ödememiz lazım, telefon faturasını ödememiz lazım. Bugün makarna yiyelim diyorsunuz. Yani veya işte makarnayla bir ketçap yiyelim diyorsun. Yani ne yapıyorsun? Gıdandan, nefsinden kesiyorsun. Çünkü yok, para yok harcayacak. Yani öyle bir sorun da var Kanada açısından, bu sorun vardı ama çok e, etkili bir e, kriz yönetimi e, gösterdiler şu ana kadar.
Evet, ben e, izleyicimizden gelen ilginç bir soru var, sizinle paylaşmak istiyorum. Yumurta yememizde risk var mı? Nasıl tüketmeliyiz diye soruyor izleyen.
Vallahi yumurta bulabiliyorsanız ne güzel, yiyin de <laughs> diyeceğim yani. E, çünkü ben e, en son gittiğimde yumurta bulamadım. Yani Costco'ya gittim, yumurta yok diye kapıda yazıyordu. Ve yani e, çünkü e, ilginç olan, güzel olan belki Kanada'da e, sütte, yumurtada, e, tavukta e, marketing board dediğimiz e, üretici e, bir tür kooperatifleri var. Ve bunlar belirli bir kota dahilinde üretim yapıyorlar ama o kotayı aştıkları zaman üretimi durduruyorlar. Mesela geçen iki hafta içinde e, Kanada'da dünya kadar sütün resmen e, e, foseptik çukur, çukurlarına döküldüğünü duyduk. Çünkü kotası var adamın. O kotanın üstünde satamadığı sütü tutamıyor. Çünkü o süt hemen işlenmesi lazım. İşlenemiyorsa, o süte e, satılamıyorsa, erişilemiyorsa o süt kalıyor. Yumurta da aynı şekilde. Yumurtada da marketing boardlar var. E, o yüzden de e, erişebiliyorsanız ne güzel, sağlıklı, güzel bir şey.
A, yumurta konusunda hani eğer şehir merkezinde yaşamıyorsanız ya da arabayla çıkılabilecek güzel günlere tabii yeniden atıfta bulunuyorum ama e, birazcık şehir dışlarına çıktığınız zaman küçük evler, küçük çiftlikler, hatta büyük şirketler, çiftlikler var.
Evet,
Bizim tanıdıklarımız, dostlarımız var. Ali Baba çiftliği var, üreten birçok yer var. Çiftliklerden almakta e, çok başarılı.
evet, evet. İşte yani evet yani e, aslında bizim küçük üreticilerimizi, küçük çiftçilerimizi, e, küçük esnafımızı desteklememizde de çok büyük yararlar var.
Evet.
Yani doğal yerel ekonomimizi güçlendirmemiz lazım. Özellikle bu kriz onu gösteriyor.
Evet, ben tam bunu anlatmak istedim. Mesela e, bizim bu, burası Burlington. Hani e, sonuçta büyük Toronto e, havzasının içerisinde küçük bir kent diye baktığımız zaman çevremiz küçük küçük çiftliklerle, ev çiftliklerle dolu. Gidebiliyorsunuz, işte ağaçtan meyvelerinizi topluyorsunuz, bahçeden, tarladan sebzelerinizi, fasulyelerinizi vesaire topluyorsunuz, e, domateslerinizi, kışa hazırlık yapabiliyorsunuz, yumurtalarınızı alabiliyorsunuz.
Evet,
Bütün bunlar aslında bir sağlık e, güvencesi mi, güvenliği konusu muydu şimdi?
evet.
<laughs> Tamam.
Her ikisi de, her ikisi de, her ikisi de.
Ve yerel olduğu zaman da biz aslında bunu daha az tehdit altında görebiliyoruz, değil mi?
Yani
Yani.
tabii, tabii çok daha sağlıklı, çok daha temiz, çok daha e, ilaç atılmadan e, bir takım gıdalara erişmemiz mümkün oluyor. Yani e, büyük kentlerin en büyük sıkıntısı o.
Ama
Bu, bu gıdaya, güvenilir gıdaya erişim de sıkıntılı olabiliyor.
peki bu salgının oluşturduğu tehdit sizce sağ, e, gıda güvenliği ve güvencesi açısından aslında el üstünde tutmamız gereken bu tür küçük işletmeleri, daha küçük çiftlikleri e, öne mi çıkartacak? E,
Vallahi şimdi bizde güzel bir söz vardır. Bir musibet bin nasihata bedeldir diye. Ee, yani böyle ara sıra böyle musibetler de bize çok güzel dersler veriyor. Vermesi de lazım. Ee, almamız gereken önlemleri, nasıl bir gıda sistemi düşünüyoruz, kendimizi nasıl beslememiz lazım diye e, düşünmemiz lazım. Bir de sahip olduğumuz, hani e, annemin tabiriyle diyeyim, sahip olduğumuz nimetlerin de kıymetini biliyoruz. Yani insan bazen o kadar kanıksıyoruz ki aman gıdaymış, ne olacak gidersin basarsın şeyden internetten bile e, siparişi veririm, veririm gelir diye düşündüğümüz şey bir anda aa diyorsun, yani erişemediğin anda yumurta da nimet oluyor yani. Hani kıymete biniyor. Hani bunun da farkına varmamız da güzel bir şey.
e, özellikle ulaşmakta zorluk çekeceğimizi düşündüğünüz Kanada'da eyaletler açısından da bakarsanız ürünler var mı? Başlı, e, ya mesela unla ilgili bir sıkıntı yaşanabilecek mi şu andaki sistemde? Ya da böyle belli başlı ürünler geliyor mu aklınıza?
Kanada'da Kanada'da un konusunda e, sıkıntı olacağını hiç tahmin etmiyorum. Yani e, yeterince, hatta dünya e, dünyaya e, un ihraç eden bir ülkeyiz. E, hatta yani bizim Türk makarna firmalarımız e, bir tanesi bugün Saskatchewan'da üretim yapıyor. Yani e, e, hani e, o bakımdan e, Kanada hani bütün dünya için de bir buğday ambarı, o bakımdan un konusunda sorun olacağını düşünmüyorum.
Ee, ba- başka kritik bir şey var mı uyarmak istediğiniz izleyicileri? Yani yaz aylarında şu meyveler, sebzeler alışkın olduğunuz yerlerde, raflarda göremeyeceksiniz diyebileceğiniz ürünler var mı şu anda aklınıza gelen?
Yani şimdi e, yapılabilecek küçük bazı şeyler var. Hani bazı e, basit şeyleri kendi evimizde yapabiliyorsak, kendi bahçemiz varsa bahçenizde üretebiliyorsanız, balkonunuz varsa balkonda üretebiliyorsanız, yani çok güzel oluyor, e, sağlıklı oluyor, e, yani bir eğlence oluyor. Bu, hani e, eskiden insanların bahçeleri vardı, bahçede üretebiliyorlardı. Bahçesi olan arkadaşların o fırsatı kullanmasında büyük fayda görüyorum. E, bunun dışında da e, başka bir sıkıntımız yok yani. Gerçekten e, e, önemli olan sağlıklı gıdaya erişmek e, ve bunu mümkün olduğu kadar da temiz tutabilmek. Hani e, bir başka şeyde kötü alışkanlık bazen görüyorum insanların <laughs> süpermarketlerde gidip bir tane üzüm alıyor, bir tane e, çileği hop diye ağzına atıyor. Atmayın. <laughs> Çünkü o zaman risk, büyük risk alıyorsunuz. Yani <laughs> yıkanmamış hiçbir şeyi yememekte yarar var. Hele hele bu şu sıralarda.
Çok teşekkür ederim hocam. Sevgili Mustafa Koç, Profesör Mustafa Koç, Ryerson Üniversitesi'nden.
Rica ederim ben.
Ama ben şöyle özetlersem bu yayını doğru olur mu diye size sormak istiyorum. Ee, sorun salgın ve sorun küresel ama çözüm yerel.
Çok güzel söyledi. Çok güzel özetlediniz.
Umarım doğru mesajları izleyenlerimize iletebilmişizdir.
Çok güzel.
Bundan sonra da eğer gıda güvenliği ve güvencesinin kritik noktalara geldiğini, tehdit altında daha fazla olduğunu hissedersek yine sizle konuşacağız. Ee, gerçekleri, çözümleri masaya yatıracağız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Herkese sağlıklı günler diliyorum.
Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde izlediniz. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.